Yüce Allah'ın Adl isminin tecellisi olan adalet, hukuku ifade ettiği gibi denge ve düzeni de ifade eder. Kanunların varlığı ise kanun koyucunun varlığını ispat eder. Madem sonradan olma kainat ve kanunlar vardır, elbette ve şüphesiz kainatı yoktan var eden ve kanunlar koyarak düzenle işleten Allah Celle Celaluhu vardır. Yüce Allah iki kainat yaratmıştır. Biri büyük kainat, diğeri bunun içindeki küçük kainat olan insan. Bir meyvenin içindeki çekirdek nasıl ağacının tüm programını içerir? Adeta koca bir ağaç küçücük çekirdeğinin içinde dürülmüştür. Aynen bunun gibi kainat ağacının en kıymetli meyvesi olan insan da adeta kainat içindeki küçük bir kainat hükmünde yaratılmıştır. Bu gerçeği Hazreti Ali Efendimiz veciz biçimde şöyle ifade eder. Sen kendini küçük bir cisim zannedersin. Halbuki koca alem sende dürülmüştür. Yüce Allah'ın böyle iki kainatı olduğu gibi kevni ve şer'i olmak üzere iki çeşitte kanunu vardır. Kevni kanunları büyük kainatta koyup işlettiği kanunlardır ki insan vücudunun işleyişi de buna dahildir. Bunlar adeta kainatın dini hükmündedir. Şer'i kanunlar ise hak dinin kural ve kaideleridir ki küçük kainat olan insana gayesini bildirir, vazifesini yaptırır. Kevni kanunlar tamamen Allah'ın iradesi ve kontrolüyle işler. Bu yüzden de kainatta zerre kadar çirkinlik ve kaos görülmez. İnsanın frekansları sınırlı olan aklıyla zahiren çirkinlik veya kaos gibi gördüğü olaylarda dahi nice güzellikler, hikmetler ve düzen vardır. Ancak şer'i kanunlar olan hak dinin emir ve yasakları ise insanın cüz'i iradesine bakar. İnsan bu kurallara uyup uymamakta kainatın aksine serbest bırakılmıştır. Uyduğu sürece kainatta olduğu gibi güzellik ve düzen, uymadığı ölçüde de çirkinlik ve kaos meydana gelir. Yani küçük kainat olan insan, bedeni için kevni kanunlara ne kadar muhtaçsa, onu insan kılan, diğer mahluklardan farklı ve üstün kılan ruhu için de şer'i kanunlara yani hak dine son derece muhtaçtır. Ta ki hukukunu koruyabilsin, hakiki insan olup iki cihan saadetine erebilsin.
Nasıl ki büyük kainat dinsizleşse, yani Allah'ın kanunlarından sıyrılacak olsa kıyameti kopar. Hak dinin kanunlarından sıyrılarak dinsizleşen bir insanın ve bir toplumun da kıyameti kopar. Adaleti mumla arar, zulüm ve kötülük sel olup başına yağar. Daha cehenneme gitmeden dünya kendisine cehenneme döner. Adeta kullanım kılavuzundan mahrum bırakılmış bir cihaz ne hale gelirse o hale gelir ve gelmiştir. Dünyanın salgın, sömürü, tecavüz, cinayet, zulüm dolu bu berbat hali bir çeşit kıyamet olduğu gibi büyük kıyametin de ayak sesleridir. Bunun en büyük sebebi de dinsiz, darwinist, materyalist paradigmanın normalleştirdiği ırkçılık, sömürü ve zulümlerle güçlünün güçsüzü kimseye hesap vermeden ezdiği bir dünya kurma çabalarıdır. Kevni kanunlarla işleyen kainatın vücut diliyle hem tevhidi hem de tevhidi dava eden Hazreti Peygamberimizi doğruladığından geçen videomuzda bahsetmiştik. Bu videoda ise şer'i kanunlar da denilen hak dinin esaslarının nasıl muazzam adalet kaynağı ve bir büyük peygamberlik delili olduğundan kısaca bahsetmeye çalışacağım. Mesela gıybet bir insanın arkasından kötü konuşmaktır. Kur'an'da yasaklanmıştır. Yani gıybet yapmamak bir şer'i kanundur. Gıybeti yapılan insan o ortamda olmadığı için kendini savunamaz. İşte insanın yüce yaratanı bu gıybet yasağı ile kulunun en ufak hukukunu dahi onun gıyabında savunmuş ve korumuş olur. Daha büyük hukukların İslamiyet sayesinde nasıl korunduğu kıyas edilsin. Meşhur şarkıcı Cat Stevens'ı Yusuf İslam'a dönüştüren Kur'an'daki bu gıybet yasağı olmuştur. Bu ilahi kanunun güzelliğini ve çok hassas tartan adalet terazisini görüp hayran olmuş, kullarını böylesine sevip en ince hukuklarını dahi koruyan Allah'ın gönderdiği tek hak dinin ancak İslamiyet olabileceğini idrak etmiş ve Müslüman olmuştur. Ayrıca Kur'an'ın kısasta hayat vardır gibi caydırıcı kanunları sayesinde toplumda cinayetler azalır, bitme noktasına gelir. Mazlumlar huzur ve sükunet bulur. Toplum Teksas'a dönmekten kurtulur. Mesela Osmanlı'da 600 senede meydana gelen hırsızlık, katil, tecavüz vakaları sayılıdır. Günümüze göre çok çok azdır. Günümüzde sadece bir gündeki suç rakamları dahi Osmanlı'da 600 senedeki toplam rakamlardan daha fazla olabilmektedir. Evet, insanın fıtratını onu yaratandan daha iyi kimse bilemez. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri de insanın bedensel, ruhsal ve toplumsal hukukunu koruyan yaşam kanunları hükmündedir. Her biri mucize olan sünnet-i seniye kanunlarına uyan bir insan Kendisine ve çevresine adil davranmış, zulmetmemiş olur. Evet, onun yaşam tarzı ve tavsiyelerinde de hakiki bir adalet, bir denge ve sıhhat vardır. Bunun neticesinde de tabii ki hakiki saadet vardır. Asr-ı saadette sünneti yaşama hassasiyeti sayesinde hastalıklar son derece azalmış. Bir dönem doktorlar neredeyse işsiz kalmıştır. Tüm kötülüklerin anası olan alkol yasağı, uyuşturucu, zina yasağı gibi ilahi yasakların da hem birey hem toplum bazındaki faydaları saymakla bitmez. Bu ilahi kanunları çiğneyenlerin henüz dünyadayken dahi ne hallere düştükleri herkesçe malumdur. İşte Yüce Rabbimizin tüm bu şer'i kanunları, onları getiren alemlere rahmet peygamberimizi göndermesi, iki dünyada da mutluluğumuzu istemesindendir, bizi sevip korumasıdır. Bu hakikatin detaylarını ve delillerini Kur'an Mucizeleri Gerçektir video serimizin 10. bölümü olan Kur'an'ın Tıbbi Bilimsel Mucizeleri başlıklı videosunu havale edip burada mecburen kısa kesiyoruz. Bir peygamberlik delili olan bu mükemmel kanunlarla tesis edilen hakiki adaletin birkaç örneğine gelin beraberce bakalım. Bir gün Mahzunoğulları kabilesinden Fatıma adında asil bir kadın hırsızlık yapmıştı. O kadının cezalandırılmaması için ashabtan Hazreti Üsame bin Zeyd'i peygamberimize gönderdiler. Bu duruma çok kızan ve üzülen Hazreti Peygamberimiz şöyle buyurdu. Nasıl oluyor da bazı kimseler Allah'ın kanunu karşısında aracı olmaya kalkışıyor? Sizden öncekilerin mahvolmasının sebebi şudur. İçlerinden asil ileri gelen birisi hırsızlık yapınca onu serbest bırakıyor, zayıf ve fakir bir kimse hırsızlık yapınca onu cezalandırıyorlardı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı onun da cezasını verirdim. Bedir Savaşı'nda alınan esirler arasında Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas da vardı. Hazreti Abbas'ın elleri bağlanmıştı. Esirler fidye karşılığı serbest bırakılmaya başlanmıştı. Ensardan bazı kişiler Hazreti Abbas'ın Allah Resulü'nün amcası olduğunu öğrenince onun fidyeden affedilmesini istediler. Allah Resulü, hayır, asla böyle bir şey olamaz. Onun ödemek zorunda olduğu fidyenin tek bir dirhemi dahi bağışlanamaz buyurdular. Hazreti Ali Efendimiz halifeyken Sıffın Savaşı yolunda zırhını kaybetmişti. Harp bitip Kufe'ye döndüğünde zırhını bir Yahudinin elinde gördü. Yahudi'ye şöyle dedi: Bu benim zırhımdır. Onu ne birine sattım ne de hediye ettim. Yahudi, bu benim zırhımdır ve benim elimdedir dedi. Hazreti Ali isteseydi zırhı ondan hemen alabilirdi. Fakat kesin olarak kendisi haklı olsa da meselenin hakim önünde halledilmesini teklif etti. Birlikte hakime gittiler. Hakim adaletiyle tanınan Kadı Şüreyh idi. Kadı Şüreyh Hazreti Ali'ye, ey müminlerin emiri, aranızdaki mesele nedir dedi. Hazreti Ali, şu Yahudinin elindeki zırh benim zırhımdır. Ben onu ne birine sattım ne de hediye ettim. Kadı, Bu iddianı ispat edecek delilin var mı diye sordu. Hazreti Ali, evet var. Hizmetçim Kamber ve oğlum Hasan bu zırhın benim olduğuna iki şahittir dedi. Kadı Şureyh, oğulun baba için şehadeti caiz değildir dedi ve delil yetersizliğinden davayı Yahudinin lehine neticelendirdi. Bu büyük adalet karşısında Yahudi daha fazla dayanamadı ve şöyle dedi. Müminlerin emiri beni hakime götürdü. Kendi tayin ettiği hakim de kendi aleyhinde hüküm verdi. Ben şehadet ederim ki bu din haktır ve yine ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed de onun Resulüdür. Bu zırh senindir. Devenden düşmüştü, ben de almıştım. Hazreti Ali Efendimiz bu neticeye çok sevindi. Madem ki Müslüman oldun, ben de zırhı sana hediye ediyorum dedi. Allah ondan ebediyen razı olsun. Son olarak Sultan Fatih zamanından bir hadiseyle bitirmek istiyorum. İstanbul'un fethinden sonra Sultan Fatih bir binanın yapımında çalışan ve emrinin tersine iş yapan bir Hristiyan mimarın kolunu kestirmişti. Bu hükmü devlet malını israf ettiği düşüncesiyle vermişti. İstanbul Kadısı Hızır Bey Fatih'in en yakın arkadaşıydı. Kendisini İstanbul Kadılığına da Fatih tayin etmişti. Eli kesilen Hristiyan mimar Kadı Hızır Bey'e gidip Fatih'i dava etti. Hızır Bey Fatih'e herhangi bir insana karşı kullanılan bir hitapla Muradoğlu Mehmet şu saatte mahkemeye gelin şeklinde celp gönderdi. Fatih duruşma günü mütevazi bir halk kıyafetiyle mahkemeye gitti. Yerine oturdu. Kadı Hızır Bey de yerini aldı ve mahkeme başladı. Mahkemelerde hakim oturur, diğerleri ayağa kalkarak ayakta ifade verirdi. Hızır Bey Fatih'i oturur halde görünce ayağa kalk diye ikaz etti. Bu ikaz üzerine padişah ifade için ayağa kalktı. Kadı Hızır Bey mahkeme neticesinde Fatih'i suçlu, Hristiyan mimarı mazlum buldu. Mimarın devlet malını israf maksadıyla değil, binayı daha sağlam yapmak maksadıyla hareket ettiği sonucuna vardı. Kısas ayetini okudu ve Fatih'in kolunun aynı şekilde kesilmesine karar verdi. Fatih Sultan Mehmet Han bu hükme tereddütsüz teslim oldu. Boynunu büktü ve kolunu uzattı. Hristiyan mimar bu muhteşem adalet sahnesi karşısında duygulanarak gözyaşları içinde, "Hakkımdan vazgeçiyorum. Dünyada böyle bir adaletin eşi yoktur. Ben şu andan itibaren Müslümanım" diyerek kelime-i şehadet getirdi. Fatih de şahsi malından kendisine bir ev bağışladı. Cihan Padişahı Sultan Fatih kendisinden değil de Allah'tan korktuğu için Hızır Bey'i tebrik etti. Hızır Bey de Sultan Fatih'i kainatın padişahı olan Allah'ın kanunlarına tereddütsüz boyun eğdiği için tebrik etti. İslam tarihinde bu meşhur hadiseler gibi nice hakiki adalet örnekleri vardır. İşte bu adaletin kaynağı Allah kelamı Kur'an ve son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Madem öyledir, gel sen de bu adalet kapısından İslamiyet sarayına gir. Ben peygamberim diyen zatın getirdiği mükemmel kanunların ve tam adaletin onun peygamberliğine nasıl büyük bir delil olduğunu idrak et.
Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür de kurtul inşallah. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.